Adı sensizlik mi, yoksa özlem mi bilemedim. Korkularım hep aynı. Tek çare sen ve yalnızlık oldu. Seni sevdiğim şu dünyada elimden aldılar her şeyimi. Fırtınalar koptu sanki. Oysa ne kadar zormuş yaşarken ölmek. Kim bilirdi ki? Kim düşünürdü bir gün benden gideceğini? Hep derdin ya, sen sakın ağlama diye. İster miydim ağlamayı? Ben senin istemediğin hiçbir şey yapmazdım ki. Gözyaşlarım sel oldu şimdi. Sensiz geçirdiğim her günü ağlıyorum. Oyuncağı elinden alınmış çocuklar gibi. Bir çare geri gelirsin bana diye. Meğer ne çok özlemişim seni. Ellerini, saçlarını, kısacası her şeyini. Alışamam ben sensizliğe bilirsin. Çok bekletmeden tut ellerim, olur mu? Sonbahar gibi teker teker dökülüyor şimdi yapraklarım. Sanki tükeniyorum yavaş yavaş. Avuçlarımdan kayıp gidiyor her şey. Ne tuhaf. Oysa ölümlü olan bu dünyada sanki hiç ölmeyecek gibi sevmişim seni. Böylesi daha zormuş be sevgilim. Korkum ölüm değil, seni kaybetmekti. Ne fark eder şimdi? Anılarla yaşamak mı mutlu edecek beni? Varsın olmasın hayatımda hiç kimsem. Ucunda ölüm de olsa seni sevmek mutlu eder beni.